Merhaba, bu videoda sizlere Puhu analog akü şarj cihazından bahsedeceğiz. Analog akü şarj cihazımızın avantajı dijitale göre daha uygun fiyatlı olmasıdır. Ürünü ilk olarak incelediğimizde ürün üzerinde açma kapama düğmesi, analog gösterge ve sigorta bulunmaktadır. Buradaki maşalı şarj kablomuz dijital cihazlarımızdan farklı olarak cihaza monteli şekilde size teslim edilir. Cihaz üzerindeki koruma sigortası ne işe yarar görelim. Örneğin kırmızı ve siyah maşayı birbirine değdirerek kısa devre yaptıralım. Kısa devre yaptırdığımızda cihaz kendini korumaya alır ve sigorta atar. Aynı şekilde kırmızıyı siyaha, siyahı kırmızıya takıp ters bağlantı yaptığımızda cihaz kendini korumaya alır ve sigorta atar. Cihaz üzerindeki analog gösterge ne işe yarar? Cihaz üzerindeki analog gösterge akünün doluluk oranını gösteriyor diyebiliriz. Akünüz ne kadar boşsa o kadar fazla akım çekecektir ve göstergedeki ibre sağ kırmızı çizgiye doğru kayacaktır. Akü dolmaya başladıkça çekilen akım düşecek ve ibre sola yeşil çizgiye doğru kayacaktır. Akü tam şarj olduğunda ibre sıfır seviyesinde olacaktır. Analog şarj cihazımıza aküyü ilk bağladığımızda ibre hiç hareket etmiyorsa akünüz bozuk ya da tam dolu olduğu anlamına gelir. Akünüz bozuk ya da tam dolu olduğunu dijital voltaj ölçerle akünün voltajını kontrol ederek anlayabilirsiniz. Analog şarj cihazımızda şarj işlemi nasıl yapılır görelim. Bunun için şarj durumu iyi olan fakat tam dolu olmayan bir akü kullanacağız. Maşalı kablomuzun siyahı siyah, kırmızıyı kırmızıya olacak şekilde akümüzün kutup başlarına bağladık. Koruma sigortamızı kaldırdıktan sonra anahtarımızı bir konumuna getiriyoruz. Ampermetredeki ibre hareket aldıysa şarj işlemi başlamış demektir. Gördüğünüz gibi ibre solda. Bu şarj durumunun iyi olduğu ama şarj edilmesi gerektiğini gösterir. Şimdi şarj durumu kötü olan akümüzü şarj etmeyi deneyelim. Maşalı kablomu aldım. Kırmızıyı kırmızıya, siyahı siyah olacak şekilde akü kutup başlarına bağladıktan sonra koruma sigortamı kaldırdım ve anahtarımı bir konumuna getirdim. Gördüğünüz gibi ibre sağda, akü şarj oldukça ibre sola doğru yeşil çizgiye doğru kayacaktır. Bu videoda sizlerle Puhu analog akü şarj cihazını inceledik. Cihazı detaylı incelemek ve satın almak için web sitemizi ve size en yakın bayimizi ziyaret edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.